Bizler bin dokuz yüz yetmiş yılından beri ki temsilcileri var, abilerimiz burada, ablalarımız burada. bin dokuz yüz yetmiş yılından beri hiçbir siyasi güç, e, toplumsal örgüt, toplumsal sınıf ya da toplumun herhangi bir statüsü tarafından, statü grubu tarafından ya da herhangi bir politikacı, politika grupları tarafından görevlendirilmeden sadece gönüllülük esası üzerine göreve talip olduk bugüne kadar. Göreve talip olduğumuz süreçlerde tabii ki destek aldık. Destek aldığımız yasamızdır. altı bin yirmi üç sayılı T T B yasasından destek alırız. Evrensel insan hakları ilkeleri, meslek etiği ilkeleri bize yol gösterir ve yıllardır biz iyi hekimlik ilkelerine sahip çıkarız. O doğrultuda da çalışmalarımızı sürdürürüz. Çizgimiz çok nettir. Şunu söyleyebilirim. Biz şiddete karşıyız. Şiddetin her türüne karşıyız. Hekimlerin hakları, özlük hakları ve onların çalışmalarıyla ilgili işleri bırakıp başka işlerle ilgileniyorsunuz eleştirisine dönersek altı bin yirmi üç sayılı yasa yol göstericidir. Bizim ne yapmamız gerektiğini çok net bir şekilde ortaya koymuştur. Orada hekimlerin sorunlarıyla, özlük haklarıyla ilgilenmenin yanı sıra toplum sağlığıyla ilgilenmek zorunda olduğumuz net bir şekilde tanımlanmıştır.
Şimdi seçim sürecine girdik. Ee, bizler adayız. Bizim için e, isimlerin çok önemi yok. Çağdaş Hekim grubu altında e, temel değerlerimiz, ilkelerimiz var. Bu doğrultuda odada geçmişten beri çalışan arkadaşlarımız var. Yeni e, ekibimize katılan, çalışacak olan arkadaşlarımız var. Başkanımın çizdiği çerçevede şunu söyleyebilirim. Bizim için e, yasal olarak da iki ana eksen var. Birisi hekimlerin hakları, her şeyden önce meslek onuru. Özellikle bugünlerde e, belki de tarihimizin en kötü dönemini yaşıyoruz. Meslek onuru açısından e, hiç olmadığı kadar e, hem maddi hem manevi, fiziksel şiddete uğruyoruz. Birinci gündemimiz ne yazık ki şiddet oldu ve bu şiddetin kaynağı da e, ne yazık ki e, tepeden geliyor. E, hekimlere yönelik e, itibarsızlaştıran, şiddete açık bırakan söylemler bizi gerçekten derinden yaralıyor. Şimdi e, yönetim kurulu adayı olarak e, eski yönetimden iki arkadaşımız e, tekrar yeni aday listemizde yer alıyor ve beş yeni e, arkadaş olarak da yönetim kurulu listesinde adayız. E, diğer listelerimizde de eskiden odada görev yapan arkadaşlarımız var, yeni katılanlar var. E, bizim için e, en baştan söylediğim gibi ilkeler önemli, iyi hekimlik değerleriyle hareket ediyoruz. E, bu doğrultuda da tabii ki e, görev değişimi, e, ne diyeyim, e, bayrak teslimi e, mutlaka gerekiyor.